110 santim laminasyon makinesine malzeme takma yönü.
Reç mi yazıyor?
Vurucu buradan kaldırıyoruz. Burada yatağı var, yatağa geçiyor. Buradan kilitledik. Daha sonra buradaki bıçaklarımız var şimdi. Kristal laminasyonu tam ortadan kesecek ve burada fazlalıklı parçayı da kesecek olan iki tane bıçağımız var. Buradaki bıçak dikkatli bakıldığında şeydir. İki adet üst üstedir, yan yanadır. Buradaki teklidir. Şimdi bu bizim laminasyon da tam kağıdın ortasına, yani 35-65'in ortasına göre ayarlayacağız bunu. Yani buradan gelecek kağıdın buraya kadar olan uzunluğu diyelim ki 35-65 için 32,5 santim olacak. Şimdi bunu üzerine şöyle yatırıyorum. Laminasyonun tam gelmesi gereken yeri belirliyorum. Sıkıştırıyorum. Sıkıştırma işlemi de şöyle, bobini tuttuğumuz zaman bobini kendimize doğru, alttaki alüminyum parçayı da ileriye doğru çevirip böyle ters istikametlere doğru çevirerek kilitleyebiliyoruz bunu. Evet, şimdi bunu geri topluyorum tekrar. Bıçağın konumu değişmeyeceği için her seferinde laminasyonu aynı noktaya takabilirsiniz. Tabi ölçünüz değişmezse. 35-65 için konuşuyorum. Sonra toplayıcı, kağıda toplayacağım malzemeyi yerleştiriyorum. Evet, buradan sıkıştırdım bunu. Tamam, şu şekilde makinemiz hazır. Makinemizin açma kapama düğmesi burada. Pedalı girişi, sigortaları. Üstteki sigortamız 15 amperlik rezistans, yani ısıtma ünitesinin sigortası. Diğer 1 amperlik sigortamız da makinenin genel sigortası. Burada emergency butonlarımız, yani acil durum butonlarımız var. Bunlar aşağıda basılı olduğu zaman, yani şu şekilde bastırıldığı zaman, acil bir durumda bastığında makinede tüm şey durur. Motor ünitesi. Çevirerek yukarı doğru çıkartırız. Burada hız ayarımız.
Burası ise ileri geri tuşumuz. Şu ileri ve geri. Burada makinenin sürekli çalışması. Diğer tarafa geldiği zaman pedalla çalıştır makinamız. Buradaki tuşu yukarı ittirdiğimizde hot laminasyon, yani sıcağa geçer. Burada ise tamamen soğuktur. Şimdi kristal yapacağımız için bizim makinemizi 75 derece setlemişiz. Doğrudur. Set değiştirmek için, yani sıcaklığı değiştirmek için set tuşuna basıyoruz. Burada yukarı ya da aşağı doğru istediğimiz sıcaklığı ayarladıktan sonra tekrar set tuşuna basıyoruz. Buradan hız ayarımızı değiştirebiliriz. Yavaş ya da hızlı. Evet. Şimdi malzemeyi buradan yerleştirmeden önce merdanenin aralarını açıyorum. Evet. Şimdi laminasyon malzemesini bıçaklara sürmeden önce ucunda bir miktar boşluk, yani 10 santimlik bir boşluk bırakıyorum. Ki rahat geçirelim diye. Bıçaklarımın iz yapmasını sağlıyorum ve keserek aşağı indiriyorum. <clears throat> Taşıyıcı kağıdı söküyorum üzerinden. Buraya sabitledim.
Laminasyonla fotoğraf kağıdını aynı hizaya getiriyorum. Ve buraya bir sabitliyorum burada. Burada önemli olan şey şu, buradaki şu boşlukların laminasyon esnasında kalmaması. Onu engellemek için de makinenin arka tarafında laminasyonu gerdiriyorum. Evet, o da gerildikten sonra evet. Daha sonra yapmamız gereken şey de şu. İki bıçağın arasında kalan çok ince bir parça var. O parçayı da toplama kukasının üzerine saracağım. Önce onu buradan çıkartıyorum. Bu ince parçayı da buraya sabitleyip üzerine bir tane daha bant atıyorum.
Biraz yürüttükten sonra burada kestiğimiz diğer parça vardı. Atık parçamız. Merdane yapışmaması için onu da aldık. Buradan fazla parçaya tekrar kukanın üzerine sarıyorum. Evet. Artık diğer fotoğraflarımızı verebiliriz. Fotoğrafları arka arkaya verirken iki fotoğrafın arasında 1 santimlik boşluk kalacak şekilde verelim ki merdaneye yapışmasın. Ortada çok ince bir boşluğumuz olacak. Bu boşluktan artık laminasyonumuzu kırıp katlıyoruz. Kontrol etmek için de şöyle baktığımız zaman tam ortasını kırdığımız için buralar payları doğru. Bundan sonra dizgiye geçebiliriz.